Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karmaşık sayılara devam ediyoruz. Karmaşık sayılar neydi arkadaşlar? Karesi negatif olabilen sayılardır karmaşık sayılar. Karmaşık sayının İngilizcesi imaginary sayıdır. Yani karesi negatif olabilen sayı demektir. Sembolü imaginary'nin i'si olan harftir. Yani i harfiyle gösterilir. Karesi eksi 1 olan sayı anlamına gelir. İ kare eksi 1 anlamına gelir. Evet. Şimdi mesela karmaşık sayılar arkadaşlar iki kısımdan oluşur. Birinci kısım mesela bir karmaşık sayı iki kısımdan oluşur. Bir karmaşık sayı z şeklinde gösterildiği zaman a artı bi şeklinde. Mesela a'ya i harfi bulundurmayan sayıya karmaşık sayının reel kısmı reel z ile gösterilir. İ harfi bulunan kısmında imajiner sayı anlamındadır. İmajiner kısmı gösterir. Mesela şu ifadede i bulunmayan terim eksi 1'dir. Bu reel kısımdır. İ bulunan terimin i'nin katsayısına da imajiner kısım denir. Mesela aynı şekilde arkadaşlar şuraya baktığımızda i bulunmayan kısım 12'dir. 12 reel kısımdır. İ'li kısım arkadaşlar 2 eksi x. Yani i parantezine aldığınız zaman i'nin katsayısı olan ifade bizim imajiner kısmımızı verir. Şimdi arkadaşlar gelelim iki kökün derecesi aynı olan kök, yani köklerinin derecesi aynı olan iki ifade ne zaman çarpılabilir, ne zaman çarpılamaz? Şimdi eğer verilen köklü sayılar reel sayı belirtiyorsa çarpılabilir. Tek kök içine alıp çarpılabilir. Verilen sayılar karmaşık sayıysa yani kompleks sayıysa, anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunlar süslüce. Kompleks sayıysa tek kök içine alınıp çarpılamaz. Ne yapılması gerekir? Şimdi onu göreceğiz. Mesela eksi 4. Eksi 4 sayısı bir reel sayı değildir. Kökün derecesi çiftken yani karekök, 4. dereceden kök, yani şöyle karekök, 4. dereceden kök, 6. dereceden kök gibi ifadeler verildiğinde bu köklü ifadelerin içleri ne olamaz arkadaşlar? Negatif sayı olamaz. Negatif sayı ise reel sayı değildir. Mesela şu eksi 4'ü nasıl yazacağız? 4 çarpı 4 çarpı eksi 1 şeklinde düşüneceğiz biz bu sayıyı. Bakın arkadaşlar. Şöyle eksi 1 sayısı yani i kare, pardon şunu bir daha sileyim.
Evet. İ kare arkadaşlar eksi 1 yerine geçen sayıdır. Yani eksi 1 gördüğüm yere i kare yazarım. Bu da kök dışına i olarak çıkar. Burası anlaşıldı mı? Yani i kare kök dışına bir artı i bir eksi i olarak çıkmaz, i olarak çıkar. 4 kök dışına 2, yani şu ifade şöyle 4 i kare şeklinde düşüneceğiz. Bu da dışarıya 2i şeklinde çıkacak arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Mesela şu eksi 12. Eksi 12 ne olacak? 12 çarpı eksi 1. Eksi 1 dediğim ifade arkadaşlar burada. Eksi 1 dediğim ifade yerine ne yazacağım? 12'yi eksi 1 yerine i kare yazacağım. Bu 12 2 kök 3 diye dışarı çıkacak. İ kare de i diye dışarı çıkacak. Evet. Yani eksi 12 2 kök 3 i şeklinde kök dışına çıkacak. Şimdi bakın. Şurada şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Şöyle. Şu ifadeleri ne yapamıyorum ben? Tek kök içine alıp yani bunu tutup kök 36 yapar. Bu da 6 yapar diye dışarıya çıkaramıyorum. Neden? Çünkü bunları tek kök içine alıp çarpabilmem için bunların reel sayı olması lazım arkadaşlar. Eksi 2 de eksi 18 de reel sayı değil. Eksi 2 nasıl çıkar arkadaşlar? Bu hiç uzatmadan kök 2 i diye çıkar. Çünkü 2 çarpı eksi 1. Şurasına çıkar. 18 3 kök 2 diye çıkar. Eksi 1 de i diye çıkar dışarıya. Çarptığım zaman 6 kök 6 karekök 2 i kare olur buradan. İ kare eksi 1 olduğu için eksi 6 kök 2 diye bu kök dışına bu şekilde çıkar. Bunlardan fazlasıyla yapmıştık arkadaşlar. Bunları kısaca şöyle bir hatırlatmak istedik. Bizim geleceğimiz, anlatacağımız yerler çok daha farklı. Mesela şöyle biraz ilerleyebilirsek. Evet. Şimdi gelelim özel olarak i'nin kuvvetlerine. Mesela arkadaşlar, özel olarak i'nin sıfırıncı kuvveti 1'dir. Evet. İ üzeri 1 i'dir. İ kare eksi 1'dir. İ küp eksi i'dir. İ üzeri 4. Şimdi neden i küp eksi i'dir? Bu nasıl düşünülür? İ kare çarpı i diye düşünebiliriz biz bu ifadeyi. İ kare eksi 1'dir. Yani sonuçta eksi i yapar. İ üzeri 4 de i karenin karesi şeklinde olur. O yüzden bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın gelelim i üzeri 23. Yani şöyle bir şey vardır burada bu arada. İ'nin kuvvetlerine bakarken arkadaşlar, i'nin kuvvetlerine bakarken i'nin dördüncü kuvvetinden sonra mesela şuraya yazalım. İ üzeri 5.
İ üzeri 5. Bu nasıl yazılabilir? Kendinden bir öncekiyle en baştakinin çarpımı. İ üzeri 4 çarpı i üzeri 1 şeklinde düşünülebilir. İ üzeri 4 1'dir. İ üzeri i'dir. Tekrar i yapar. İ üzeri 6. İ üzeri 6 da i üzeri 5 çarpı i diye düşünsek. İ üzeri 5 i'di. İ üzeri 5 yerine i yazarsam i kare yapar. Eksi 1 yapar. Yani şunu söyleyeceğiz kısacası. Her mesela i'nin kuvvetleri i üzeri 1 i, i kare eksi 2, eksi 1, i küp eksi i, i üzeri 4 1'dir. Bu dördüncü kuvvetten sonra tekrar durmadan tekrara girer. Yani ne yapacağız? Eğer i'nin kuvveti 4'e bölündüğünde 1 kalanını veriyorsa i eşittir. 2 kalanını veriyorsa eksi 1 eşittir. 3 kalanını veriyorsa eksi i eşittir. Tam bölünüyorsa 4 kalanını vermez 4'e bölünce. Doğru mudur? Tam bölünüyorsa 1'e eşit. Mesela i üzeri 23. 4'e böldüm. 2 küp 3 kaldı. Bu da 2 küp eşittir. Eksi 7. İ üzeri 37. 4'e böldüm. İ üzeri 1'dir. İ yapar. İ üzeri 62. 4'e böldüm. İ kare yapar. Eksi 1 yapar. İ üzeri 57. Arkadaşlar 57'yi 4'e böldüm. 56. İ üzeri 1'dir. O da i yapar. Evet. Bunlara az sonra devam edeceğiz i'nin kuvvetleriyle. Yani i'nin kuvvetlerinde arkadaşlar her dörtte bir, her şeyde dörtte bir tekrara girer arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi gelelim i kare eşittir 36. X kare artı 36 eşittir 0 denklemini çözümü. Şimdi bakın bunu çözerken mesela bunu şöyle x kare eşittir 36 ne olması lazım? X karenin eksi 36 eşit olması lazım. Doğru mudur? X karenin eksi 36 eşit olması lazım. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olur artık. Önceden olmaz diyorduk ama artık olur. X kare bakın köklü ifadelerde kökün derecesi çiftken ve kökün içindeki sayının kuvveti de bu çift kuvveti eşitken bu nasıl çıkıyordu? Mutlak değer içinde. Tekken direkt çıkar. Mutlak değer olmadan dışarıya çıkartırız. Şimdi arkadaşlar burada şöyle devam edelim. X kare mutlak değer x diye çıkar. Eksi 36 da 6i diye çıkar. Doğru mu? 36 çarpı eksi 1 36 6'ya çıkar. Buradan da ne olur? Mutlak değer içinde olduğu için x ya 6i'dir ya da x eksi 6i'dir. Bu denklemin kökleri ya 6i'dir ya da eksi 6'dir. Bu şekilde çıkar. Şimdi bunu şöyle de çözebiliriz yavrular. İkinci yol olarak. Şimdi <laughs> Şöyle silemedik sanırım. Evet, şöyle devam edelim. Bakın bunu şöyle de çözebiliriz. Mesela delta'dan yararlanarak burada A 1, B, B'li terim yok. Çünkü bu ifade nasıl düşünülebilir şu ifade? X kare artı 0x artı 36 eşittir 0 diye. A 1'dir, B 0'dır. C nedir arkadaşlar? C de 36'dır. Güzel. Şimdi şöyle deltasına bakalım. Delta B kare 0'ın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 36'dır. Şöyle. Evet. Yani delta ne çıkar? Eksi 144 çıkar arkadaşlar. Şimdi kökleri nasıl buluyorduk? X1 eksi B eksi B eksi kök delta bölü 2a ile x2'yi de eksi b artı kök delta bölü 2a ifadesiyle buluyorduk. B 0. O zaman x1 dediğim ifade eksi kök delta. Kök delta ne? Eksi 144. Eksi 144 bölü 2'ye a'da 1 2. O zaman x2 de eksi b yine 0 artı kök delta yani eksi 144 bölü 2 olur. 144 eksi 144 12i diye çıkar. Bir de şuradan eksi olduğu için x1 dediğim ifade o zaman eksi 12i bölü 2. Şu eksi şuradan gelen eksi, şunun eksisi. Buradan eksi 6'yı. Buradan ne çıkar? Bu da 12i bölü 2'den x2 de 6'yı çıkar arkadaşlar. Buradan iki kökü de bulmuş oluruz. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Burada yine şurada bir sorumuz var bakın. Şurayı şöyle temizleyebilirsek. Evet. Şurayı şöyle temizleyelim. Ha gayret yapabilirsin. Silgimizi alalım. Geri kalanını da silgimizle temizleyelim. Evet. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Gelelim şuna. Mesela bunu daha çözelim. Hem delta yönteminin iki yöntemle şöyle çözebileceğimizi de gösterelim arkadaşlar.
Şimdi bunu bu delta ile çözeriz. Delta dediğimiz b kare. B kare dediğim şey b burada 6 olduğu için 36 eksi 4 çarpı a'sı arkadaşlar 1, c'si de 10, 40 eksi 4 yapar. Delta eksi 4. Delta sıfırdan küçük olduğu için reel kök yok. Ne var? Sanal iki kök var. Bunları nasıl buluyorduk? X1 eksi b. B'nin kendisi eksi 6. Eksi b artı 6 yapar o zaman. 6 eksi kök delta. Kök delta eksi 4 bölü 2. X2 dediğim diğer kökte arkadaşlar. Eksi b 6 artı kök delta bölü 2 yapar. Buradan x1 dediğimiz kök 6 eksi 2 bölü 2'den x1 dediğimiz kök ne çıkar buradan? 3 eksi i. Bu denklemin bir kökü. X2 de arkadaşlar uzatmazsam 3 artı i yapar. Çünkü bu da şöyle çıkacaktır. 6 artı 2i bölü 2'den 3 artı i çıkar. Zaten az sonra göreceğiz. Eşlenik kavramı diyeceğiz. Bunu daha önce söylemiştik. Köklerden biri diğer, yani karmaşık kökse köklerden birisi, şuraya şöyle bir mavi kalem seçelim. Bir de şuradan şöyle veya yeşil kalemi. Köklerden birisi x1 a artı b ise x2 bunun eşleniği diye bir kavram söyleyeceğiz. A eksi b olarak yazılabilen bir kök olacak arkadaşlar. Bunu da buradan bu şekilde ifade edebileceğiz. Şimdi bir de şu soruyu, az önceki soruyu, pardon şöyle bir yukarıya gelirsek, şu soru için ikinci bir yolumuz daha var. Çünkü delta kavramı dediğimiz şey aslında neydi? Tam kare yapmaktı arkadaşlar. Şöyle şurayı, evet, durursa inşallah. Evet. Şuraları da arkadaşlar silgimizle. Arkadaşlar bunlar benim bilgisayarın kasılmasından dolayı yapıyor. Biraz eski bir laptop. O yüzden değiştirene kadar biraz acil yakalandık. Aynı anda birkaç program çalıştırırken sıkıntı oluşuyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bunu ne yapabilirdik? Tam kareye çevirerek de yapabilirdik. Şu ifade x kare eksi 6x nereden gelir? Aslında şu ifadeyi şöyle düşünebiliriz. X kare eksi 6x artı 9 artı 1 eşittir 0 diye düşünebiliriz. Şu ifade ne olur arkadaşlar? X eksi 3'ün karesi. Bir de karşı tarafa atarsam eksi 1 yapar. Buradan x eksi 3 3'ün, yani burada her iki tarafın karekökünü alırsam eksi 1'in karekökü. Bu ne olacaktır? Mutlak değer x eksi 3 diye çıkacaktır arkadaşlar. Burası da i diye çıkacaktır. Mutlak değer olduğu için arkadaşlar bu ifade nasıl olacaktır? Ya bu x eksi 3 ya i olur. X eksi 3 ya da eksi i olur arkadaşlar. X buradan 3 artı i çıkarken x buradan arkadaşlar 3 eksi i olarak çıkar. Yine kökleri bu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Buradan da böyle bir ikinci bir yol olarak buradan bunu çözebiliriz. Zaten bizim delta metodu dediğimiz şey tam kareye ikinci dereceden denklemi tam kareye ifadeye benzeterek çözmemiz gereken ifadeler. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya şu tarz sorulara gelmek istiyorum.